Selamlar. Bugünkü videomda sizlere ıtır bitkisi, yani sardunya ailesinden olan ıtır bitkisi nasıl budanır? Formu bozulan sardunyalarınızı, ıtır bitkiniz varsa budayarak bitkinizi hem gençleştirebilirsiniz hem daha gür gelişerek sağlıklı çiçekler açmasını da böylelikle sağlayabilirsiniz. Evet, sardunya bitkisini ilkbahar ve sonbahar mevsimi olmak üzere yılda bir veya iki defa budayabilirsiniz. Özellikle formu bozulduğunda veya boyu çok uzadığında bitkinizin çiçekler açarak daha sağlıklı gelişmesine destek olabilirsiniz. Nasıl budanır ıtır bitkisi veya sardunya bitkisi? Gördüğünüz gibi dallar çok fazla uzadıysa, yaprakların arası seyrekleştiyse şu şekilde yaprakların arasındaki boğumdan kesmeniz yeterli ve bu kestiğiniz çelikleri kesinlikle atmayın. Ya direkt suda köklendirin ya da toprağa dikin. Böylelikle hem üretim yapmış olacaksınız hem de bitkinizi gençleştirerek daha sağlıklı, yani burada gördüğünüz üzere yeni yapraklar veriyor. Eskiyen yaprakların yerine şu şekilde de olduğu gibi bitkinizi böylelikle bu yeni açmakta olan yapraklarını gelişmesi için teşvik etmiş olursunuz. Bitkiniz de sararan yapraklara değil de yeni gelişmekte olan yapraklarına tüm enerjisini verecektir. Eğer formu bozulan sardunyalarınız veya ıtır bitkileriniz varsa yılda bir kez veya iki kez budamaktan çekinmeyin. Bitkiniz böylelikle gençleşmiş olacak.